Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Hava çok soğuk, hayvanların içine girdim. Buradan bir e, video girişi yapalım dedik arkadaşlar. Bugün yine İzmir Torbalı hayvan pazarını sizlere çekeceğiz inşallah. Sunacağız arkadaşlar. E, gideceğiz şimdi İzzettin abimizle birlikte hayvan pazarına geçeceğiz. Şimdi hayvan pazarına geçmeden de her zaman dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız memnun olurum arkadaşlar. Ve videoları mutlak mutlak baştan sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Ve izleyip beğenip paylaşalım arkadaşlar. Çünkü bu e, videolar benim için çok önemli. Ocak ayı çektiğim videolar gerçekten önemli. Bunların ben gelirini e, sokak hayvanlarına harcıyorum. İnşallah Allahu Teala sizlerin de hayırlarını kabul eder. Sizlerin katkısıyla inşallah daha da e, fazla hayvana ulaşacağız arkadaşlar. Gerçekten bu önemli bir konu, benim için çok önemli. Siz de eğer e, sokak hayvan, hayvanlarına duyarsız kalmak istemiyorsanız sadece abone değilseniz abone olup dediğim gibi e, videoları beğenip paylaşmak ve mutlak mutlak videonun büyük oranını izleyelim arkadaşlar. Şimdi fazla da uzatmanın bir anlamı yok. Şimdi gideceğiz Torbalı hayvan pazarına, özellikle e, kuzulu koyuna, damızlık koyuna, e, damızda gelebilecek koyunlara değineceğiz arkadaşlar. Ve olmazsa olmaz tabii ki de gebe keçilere değineceğiz. Bunun yanında büyük baş varsa büyük başa değineceğiz. Büyük baş yoksa da küçük baştan devam edeceğiz. Kuzu, koyun, olak, e, koç fiyatlarına değineceğiz. Ve unutmazsak inşallah e, baskül fiyatları ne oldu, ne bitti, et fiyatlarında ne haberler ne, hayvanda yükseliş var mı yok mu, onlara değineceğiz inşallah. Şimdi hep birlikte geçelim Torbalı hayvan pazarına. Evet İzzettin abi, günaydın, hayırlı sabahlar.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Abi geç kaldık, hemen basıp gidelim. Hayvanları sağladınız ben gelene kadar, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Şöyle bakalım.
Şurayı bir bağlasan.
otuz ikiye çıkıyoruz hemen kapat.
Ben dedim sana otuz beş lira gene almaz. Gene almaz dedim ya, otuz beş lira gene.
Kaç lira olacak dayı bu danalar ya?
Ya otuz olacak
Olacak parayı söyle ya.
Ya diyor otuz beşe bile çıkmaz diyor ya.
parası yok orada ben de Yok olur mu ya? Nerede ufacık? Orada ben de otuz yedi lira olur dedim.
Kaç?
otuz yedi lira olur dedim.
otuz yedi. Duyduk abi. Evet seni duyalım.
otuz iki otuz üç liraya alayım dedim. otuz iki olan vermiş, otuz üç liraya alayım dedim.
otuz üç. E gel yanaş birbirinize bakayım. Var olmaz abi. Gel yanaş.
otuz beş lira gene yapalım.
Söyle dayı söyle.
Yanaş. Yanaş.
Diyorum otuz beş lira gene yapalım.
Ya abi bir dur, niye olmaz ya?
Çıkmıyor, çıksa niye vermeyeyim ben mal?
Ya çıkar niye çıkmaz ya? Atla deve değil bu ya.
Ya olur mu ya? Ben kendim almadım.
Tamam mal otuz beş bin lira.
Ben kendim almadım.
Şu konuşmayın. Tut.
Hayır hayır, ben kendim almadım ya. Vallahi ben kendim almadım.
Mal senin değil mi? Ee nasıl kendin almadın?
Almadım o parayı, ben kendim almadım ya.
E mal senin nasıl? Kendi kendinden mi mal alıyorsun? Tut.
Ay, aldım da ben kendim o paraları almadım.
Tut. otuz beş lira. Konuşmayın ikiniz de. Ya şu konuşmayın.
Evet arkadaşlar, geldik Torbalı hayvan pazarına. Şimdi geçelim pazarlıklara, hayvan özelliklerine, hayvan fiyatlarına.
Maşallah, Allah bereket versin abi. Selamünaleyküm.
Amin amin kubani, Allah razı olsun.
Hayırlı sabahlar olsun abi.
Sağ ol babam, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Eyvallah abi. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Eyvallah eyvallah.
Hava soğuk ama
Çok şükür seftemizi açtık ya.
aynen üşümesin artık.
Sefte hamdolsun. Para ısıtır insanı.
Para ısıtır aynen.
Aynen aynen.
Ee, Şirin abi ne getirdin bu hafta, neler var?
Valla biraz ufak kuzular var. Süt kuzular da yeni yeni yavaş yavaş çıkmaya başladı.
Süt kuzusu çıkmaya başladı değil mi?
He, bunlar da her zamanki gibi geyik.
Koçlarımız geyik, geyik mi diyelim?
Aynen geyik gibi baksana maşallah.
Aynen. Bakalım maşallah, gerçekten hayvanlar güzel.
On numara beş yıldız.
Yine kalite yakalamışsın abi ya. Her zamanki gibi.
Aynen aynen kubani. Çok dövüşüyor bunlar ya.
Onlar
Kaç!
ayırsan olmaz mı abi? Ayırsan olmaz mı onları?
Yok ayırdık mı daha daha pe, birbirlerini perişan ederler.
Aynen. Bir de buluştuklarında.
Ama birbirlerine böyle alıştılar mı biraz sonra dururlar.
He. Alışma süreci var değil mi?
Aynen aynen.
Şimdi ırklar neydi abi bunların?
Evet bunlar hepsi kıvırcık.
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 Yaşları ve fiyatları ne ara?
Yaşları hepsi iki, iki buçuk, üç, üç diyen yok. Bir tek bu var üçe giren.
Evet.
O da maşallah yüz kilonun üstünde.
Çok güzel. Kaç kilo vardır abi o?
Yüzün üstünde ama kaç kilo gelir bilemem.
Tayrova o.
Aynen.
Ne istiyorsun abi ona?
Ona üç lira diyor.
Yine adamı yakalamış.
üç lira. üç yaşında.
Aynen. Üç yaşında. Her sene bir.
Her sene bir. Aynen.
Her senesi bir para.
Kıvırcıklara ne istiyorsun abi?
Kıvırcıklara iki, iki, iki yüz.
Evet abi.
Öyle o aralar.
iki, iki yüz.
Aynen. Yani ikiden başlıyor, üçe kadar gidiyor.
ikiden başlıyor. Yolu var aynen.
Aynen.
Paskül satıyor mu abi?
Yok pasküle gere pa, paskül ayakta aldığımız gibi ayakta satıyoruz.
Peki hiç kesme veriyor mu koçlara falan?
Yok.
Yok. Sadece ayakta.
Koçun kesimi yok.
Ayakta.
Aynen.
Abi.
Kuzunun kesimi olur da koçun kesimi olmaz.
Aynen.
Kuzunun kesimi de yetmiş iki lira. Canlı paskül.
yetmiş iki lira aynen. Peki koçun olsa kaç paradan olur abi?
Vallahi şimdi bir piyasası yok. Kasaba gittiği zaman koç parası diye yazmıyor.
Kuzu var.
He, kuzu diyor.
Aynen. Peki süt kuzular kaç para abi?
Kuzular bin lira, bin yüz lira, bin iki yüz lira değişiyor.
Şöyle çekelim. bin lira, bin liradan başlıyor yine.
Şöyle. Aynen. Ha, bu da memleket ağır kuzusu. Bugün ben bunu aldım. Allah nasip ederse bir hacı var. Hacıya hediye edeceğim.
Ne diyor ya? Ben onu
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
alacaktım ya.
Aynen. Ağır kuzusu değil mi o?
Evet, ağır kuzusu aldım.
Mor koyun dediklerimiz.
Mor koyun.
O biraz kırma sanki.
Aynen.
Biraz melez.
Yok yok, tam memleket, tam ağır malı.
Boynuzlar tam da.
Aynen.
Aynen.
Kuyrukları muyrukları güzel.
Evet Şirin abi, verdiğin bilgiler için teşekkür ettim. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun, saygılarımla. Allah razı olsun.
İzmir Tire Işıklar Köyü.
Işıklar Köyü. sıfır beş yüz otuz yedi aynen.
E, koç lazım olursa aynen.
Telefon numaram sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz otuz bir otuz sekiz yirmi sekiz.
Evet abi. Evet, koççu Şirin Baba diyelim.
Her zaman başımın tacı.
Hayırlı işler olsun abi.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm Yakup Usta, hayırlı sabahlar olsun.
Vay sağ olasın.
Hayırlı işler olsun.
Kısmetin bol olsun.
Cümlemizin hoş geldin abim.
Sağ olasın.
Ne var bu hafta sende?
Bende bu hafta sakız var.
Sakız var. Şöyle bakalım.
Mandıra var, mandıra maşallah.
Mandıra mı maşallah.
Mandıra.
Çift kuzulu mu bu?
Tek kuzulu kardeşim.
Tek kuzulu. Kuzu erkek dişi.
Dişi kuzu.
Ne istiyor abi buna?
Buna iki lira istiyoruz.
iki lira. Memesinde herhangi bir sakatlık falan yok.
Hayır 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 hayır. hayır.
Maşallah. Maşallah demeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar.
Tamam tamam yere şey yapma.
Günah sağmıyorum ben.
Kaç litre süt verir bu?
Ya bakımına bağlı kardeşim. Şimdi süt yemi verirsen o koyun bir eve bakar yani.
Evet. Bir eve bakar süt yemi verdiğin zaman.
Bakar bakar bakar.
Peki ne istiyorsun hayvana?
iki lira istiyorum ben.
iki lira.
iki lira iki lira. Ya normalde bu koyun gebe gebe fiyatını istiyorum ben, kuzulu bu koyun.
Yaşı neydi onun?
Genç ya, iki doğum koyun ya.
İki doğumlu.
iki doğum ya.
Maşallah gerçekten hayvan güzel ya.
Ya ama koyun yani, öyle boş muhabbet değil.
Gerçekten güzel.
Bak memeyi görüyor musun? Kuzunun biri daha birinin yarısını bitiremiyor.
Bitiremiyor aynen, bitiremiyor.
Bitiremiyor.
Aynen. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Bir tanesi daha sağ ol sağ ol kardeşim, sağ ol kardeşim.
Abi peki bu koyunu almak isteyenler var. Bir telefon numarası verir misin?
Vereyim kardeşim, sıfır beş otuz dört sekiz yüz kırk yedi on sekiz otuz dokuz.
Evet abi. Evet abim. Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Bereketli günler olsun.
Sağ ol sağ ol kardeşim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim maşallah. Körpe kuzular da gelmeye başladı artık Torbalı hayvan pazarına. Maşallah arkadaşlar, Torbalı hayvan pazarı artık ana pazarlarından biri oldu diyebiliriz. Evet, selamünaleyküm Memo. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Şöyle bir gel ya, benden niye uzak duruyorsun ya? Hava soğuk tam biliyorum da şöyle karşıma gel bir ya. Hayvanları da gösterelim.
Memo kaç para bunların tanesi?
Ne abi?
Kuzular kaç para?
Kuzular kaç para diyor?
bin dört yüz lira.
bin dört yüz lira.
bin dört yüz lira. Çok pahalı diyesin Memo.
Yok abi ya, pahalı değil.
Bir binlik alalım bunları.
Toplu, toplu mu tane mi?
Bir binlik üst üste.
Tane bin dört yüz lira.
bin dört yüz lira.
Bir binlik alalım bunları üst üste Memo.
Yok abi, hayatta kurtarmaz.
Ha? Evet.
Abim bin lira verdi.
Evet, bin.
Memo bunların ırkları ne bilir misin?
Ya bunlar ee, süt kuzu da.
Süt kuzu dedik. Irkı ne dedik abim?
Evet, bunlar eşmeyle kıvırcık kırması.
Eşmeyle kıvırcık kırması.
Evet.
Şöyle çekelim bir. Hepsi erkek abim.
Evet abi, hepsi erkek.
Maşallah. Kaç adet var burada?
Burada yirmi adet var.
yirmi adet. Toplu satışınız var.
Evet var.
Toplu satış kaç para? Tane kaç para?
Ee, tane bin dört yüz, toplu olursa bin üç yüz elliden verebiliriz.
bin dört yüz, bin üç yüz ellide toplu olabilir.
Aynen.
Koyunlar da sizde herhalde.
Koyunlar da bizde. Onlar satıldı.
Satıldı mı?
Evet.
Neyin ırk, onların ırkı neydi?
Sakız.
Sakız. Onlar kısır herhalde.
Yok, gebe.
Gebe mi?
Evet.
E kaç para satıldı abim? Kaç aylık gebe?
bin iki yüz elli liraya satıldı. üç aylık, iki buçuk üç aylık gebe.
bin iki yüz elli liraya satıldı.
Evet.
Yaşlar neydi onların? Toklu da var içinde, koyun da var değil mi?
Daha toklu da var, koyun da var. iki yaşında koyun var. Ee, daha hiç ilk doğumunu yapacak toklular var.
Evet. Memo teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Bir telefon numara alalım ya.
sıfır beş otuz sekiz dokuz yüz otuz dört çift sıfır doksan iki.
Evet abim. Keçi de bulunuyor sizde her zaman.
Evet, keçi, koç, koyun hepsinden var.
Aynen, hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun kardeşim.
Kanatlı hayvan.
Eyvallah.
Sağ ol abi.
Abi tavuklar sendeydi değil mi abi?
İki tavuk. Evet evet.
Irkları ne bunların abi, cinsleri ne?
Abi bunlar isve, isvenç.
Evet.
Bu normal kırma. Dövüş kırması.
Hint.
Yani Hint horozunun yavrularından çıkma.
Evet. Fiyatları ne oluyor bunların?
Abi bu elli lira olur. Bunların çifti yüz lira olur abi.
yüz lira olur. Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun abi.
Evet abi. Sağ ol. Sağ ol abi.
Oo. Evet, selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Üç tane danayı kaça sattın abi?
otuz altı.
otuz altı. Ee, yaşlar neydi? Irklar neydi?
Akbaş Simental.
Akbaş simental. Kaç aylık onlar? Bir yaşın üstünde herhalde.
Yaş, yaşın işte. on üç on dört.
on iki on dört ay- aylık. Kaç kilo gelir abi tane?
üç yüz elli dört yüz arası.
Hayırlı işler olsun abi. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol.
Ne veriyorum?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam abim. Hoş geldin.
Hayırlı pazarlar olsun. Hoş bulduk abi.
Eyvallah abi.
Bu çepişler sende mi abi?
Aynen. Bunlar benim kendi evim malı.
Ev malı. Şey mi abi bunlar? E, kesimlik mi?
Mantız bunlar. Yok gebe bunlar.
Gebe.
He, bunun annesi dört tane getiriyor.
Evet.
Bu da üç tanedir.
Peki fiyat ne olur abi?
Fiyat bunlarda e, yani kendime göre bir fiyat koydum. Bir buçuktan yazdım.
Bir buçukta yazdın.
He, arkadaşlar artık ne verecek?
Hasan abi pazarlık yapıyordu.
Bakacağız. Hasan abi veriyor da Hasan abi biraz biz devam edeceğiz
Biraz beklesin.
Abi bunlar
pazarlığa.
Hasan abi biraz beklesin.
kısır mı?
Aynen biraz.
Kısır mı bunlar da yok.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Gebe abi bunlar.
İkisi.
İkisi sana dedim hani ikisi, ikişer yüz düşeyim. Bir üç yüzden hayır gör. E daha ne diyeyim yani?
Hasan abi sen ne diyorsun Hasan abi? Bitir şu işi ya.
İki altı yüz.
iki bin lira ikisi.
İki altı yüz hayır gör.
İkisi iki bin lira.
E iki bin lira diyor abi, iki bin lira da çıkmıyor ama ya.
iki bin lira abi. Ya neye çıkmıyor?
Çıkmıyor abi.
İyi tut. iki bin yüz lira.
Yok vallahi şey.
Ya ver vallahi güzel para vermiş.
Ya bırak sana diyeyim ya millet.
Gene de var sana vereyim.
Ya bu da
Selamünaleyküm Ahmet abi. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar olsun. Bereketli günlerin olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Hoş bulduk abi. İyisin inşallah.
Şükür şükür iyiyiz.
Sağlığın yerinde.
Şükür.
Soğuklardan etkilemiyorsun.
Yok yok iyiyiz.
İyi maşallah, bomba gibisin. Gerçekten iyisin.
Evet.
Şimdi bu hafta neler var abi?
Bu hafta kuzularımız var. Koç var, koyunlar var, keçi var.
Bu hafta benim sesim çıkmıyor. Senin sesin çıkacak.
Evet evet. Buyur.
Koç var, koyun var, kuzu var.
Evet. Kuzu var.
Şu kuzular abi.
Bu kuzular beğendiğim bin beş yüz, beğenmediğim bin iki yüz.
Beğenmedim bin iki yüz. Koçlar abi. Şunlar koyun mu?
He?
Koyunlar.
Bunu koyunlar siyah keçi mi? bin lira. bin lira.
Koyunlar abi.
Koyunlar bu üç taneyi verdim.
Evet.
Geri kalanı bir buçuk, bir altı yüz, bir de ha, bir, iki, üç boyalıları verdim.
Üç tane, üç tane verdiğim derken karabaşlar mı? Boyalıları verdin.
Hı hı.
Ee, gebe mi yoksa boş mu?
Yok yok, boş boş boş.
Boş. Peki fiyatlar kaçta başlayıp kaçta bitiyor dedik?
Fiyatlar e, bin liradan başlıyor, bin beş yüz liraya kadar kalanı.
bin ile bin beş yüz arası.
Hı hı.
Şimdi bunlar şişek olsaydı fiyat değişirdi değil mi?
Tabii tabii.
Kuzu olsaydı daha da yükselirdi.
Tabii.
Fiyat biraz yükseldi mi abi yoksa bana mı öyle geldi? Bu hafta biraz kıpraşma var.
Biraz, biraz yüksek. Tabii.
Olması gereken şey gibi var yani.
Evet.
Keçiler abi
Keçiler bin lira.
bin lira. Gebe boş.
Evet.
Boş değil mi onlardan?
Ha? Boş boş.
Teşekkür ederim abi verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Hayırlı işler olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Selamünaleyküm abi. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam abi.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun, iyisin inşallah.
İyi şükür elhamdülillah.
Ne var bu hafta sende? Keçi, koyun, koç mu?
Koç var. Evet, koyun var. Kısır koyun var.
Evet.
Gebe koyun var.
Bakalım hemen. Şöyle bakalım. Kuzulu koyun var mı?
Kuzulu koyun var.
Tam onlara bakacağız.
İki, iki kuzu erkek var. Evet.
Onlara bakacağız. Şimdi koçlar kaç para abi?
Abi iki milyar iki yüz, iki milyar bitiyor yani fiyatı.
iki milyar iki yüz.
Evet.
iki bin liraya var.
Aynen.
Peki e, kısır koyunlar?
Kısır koyun bin dört yüz, bin beş yüz, bin üç yüz.
Şöyle bakalım.
Şu mesela beyaz koyun.
Evet.
Bu. O koyun mesela.
Kaç para bu?
bin, bin üç yüz olur yani.
bin üç yüz olur. Koyun değil mi o?
Evet.
Çiçek falan değil.
Koyun, koyun daha çiçek çiçek yani şey.
Koyun. Şişek.
He he çiçek.
Şişek. Evet. Şu kuzular abi.
O kuzu, o koyun sütlü koyun.
Şu kuzular kaç para? Şu erkek dişi olan.
O kuzu.
Evet.
O mesela bin lira.
bin lira dişi.
Evet. Dişi sekiz yüz, sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli.
Evet. O koyun iki, iki o koyun.
İki erkek kuzuluk kaç para abi?
Abi üç milyar.
üç bin lira yerli ırk.
İst, aynen. İstiyor. İkisi erkek. Hey!
İkisi erkek.
Burada çekiyor bu, bu canlı yayına veriyor.
Evet, hayvanlar güzel abi. Teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun. Sen de teşekkürler.
Eyvallah cümlemize. Şimdi geçen hafta Hamza buradaydı.
Evet.
Adama diyorum, sonra fark ettim videoda. Koyun gebe mi gebe diyorum. Kaç aylık diyor? altı aylık gebe diyor. Herhalde boşluğuna geldi. <laughs>
<laughs> Altı ay geliyor.
Aynen. O yüzden Hamza'yı sordum.
Koyun, koyun beş ay fazla yok yani.
Hamza'yı o yüzden sordum, yoksa bilmiyor mu yanlışlıkla mı söyledi dedim.
Ha, bilmiyorum yani.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm Zafer abi.
Aleyküm selam abim benim.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun abim benim.
Olak var bu hafta yine sende abi, gördüğüm kadarıyla.
Aynen abi. Bugün oğlak var. Ee, maşallah.
Erkek dişi abi.
Dişi babam dişi.
Dişi.
Aynen.
Şimdi seni çekmesem de olur, senin sesin maşallah gür çıkıyor.
Sık, sıkıntı yok.
Evet, ırkları yerli ırk kara keçi abi.
Aynen kara, mantız, karışık.
Kaç adet var abi?
Baba beş altı aylık.
beş altı aylık. Fiyatlar nedir bunların abi?
Baba fiyat yedi yüz lira diyorum da bir şeyler yaparım.
Toplu fiyat mı, tane fiyat mı?
Yani seçmece alırsan fiyat değişiyor.
Evet.
Tane alırsan fiyat değişiyor. E, toplu alırsan fiyat değişiyor yine aynı şekilde.
Hep değişiyor.
Aynen değişiyor da değişiyor.
Aynen. Abi hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun abi benim. Teşekkür ederim.
Gerçekten hayvanlar güzel.
Yukarı çık.
Şimdi Mehmet sen ne dedin en son keçiye?
Abi en son bak bir lira kuruş aşağı olmaz, son olacağı fiyat dahi sabahtan gitti geldiği için gitti geldiği için on dört lira olur abi sana.
on sefer geldim ya. Ya on dört lira.
on dört lira hayrını gör abi.
on, on iki buçuk, on iki buçuk, on iki buçuk, on iki buçuk.
on dört lira hayrını gör, hayrını gör, on dört, on dört, on dört. on dört abi.
on iki buçuk mu? on dört.
Abi Şerif, Şerif'i kırmayacak.
on dört abi. on dört, on dört.
on üçe alacağım. İster olsun ister olsun. Fazla alamam.
on dört lira abi. on dört.
on üç.
Hayvan şu. Caner çekil bir.
on üçse götürelim.
on dört.
Şerif'i kırmayacağım.
Keçi.
Son olacağı on dört abi.
yirmi sekiz otuz kilo.
Abi gelecek abi gördün.
Keseceğim, çıkarmıyor.
O da gidip
Çıkarmıyor, çıkarmıyor.
Kısır keçi. Evet, bu pazarlık olmadı.
bir daha geldi.
Evet, selamünaleyküm Yunus abim.
Aleykümselam Ceyhan abim, hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin inşallah.
İyi şükür, Allah razı olsun, sen de iyisin.
Allah şükürler olsun abi. Seni sormalı.
Hamdolsun.
Ee, şu an içerisini yarım bıraktım, sana geldim çünkü sen erkenden bitirip gidiyorsun, bilgi alamıyoruz.
Evet, evet.
Ee,
Malımız kaliteli olduğu için geldiğimiz gibi malımız bitiyor. Gördüğünüz gibi samanımız bitmek üzere.
şöyle bakalım, aynen.
Rasyon yemlerimiz bitti. Şeker pancarımız bitti, yoncamız bitti.
Bitirdin.
Fiyatlarımız yonca elli T L, saman kırk T L, rasyon yemimiz otuz T L, şeker pancarımız yirmi beş T L'dir. Ben Yunus Yıldırım, sıfır beş yüz elli dört yüz otuz dokuz altmış on beş telefon numaram. Yerim Torbalı Merkez. Siparişlerimizi alıp zamanda teslimatımızı yaparız.
Evet, şöyle bir samanın kalitesine bakalım abi.
Evet, samanımız Mardin kelle samanıdır.
Mardin Kızıltepe kelle samanı.
Evet, Mardin Kızıltepe kelle samanıdır.
Şöyle bakalım. Maşallah gerçekten saman güzel abi.
Evet.
Senden aldığım saman var ya, hayvan yemsiz yiyor ya. İnan ki ben normalde
Gerçekten de öyle. Ben hangi müşterime samanımı verdiysem yemsiz adamlar her zaman arayıp söylüyor, teşekkür ediyor. Yemsiz diyor.
yaklaşık beş senedir ben saman kullanmıyordum.
Evet.
İlk defa senden aldım. Hayvanları yiyor. Kullanmaya da devam edeceğim inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kaç kilo vardı saman?
otuz kilo.
otuz kilo. Yonca kaç kiloydu abi elli liralık olan?
Yonca on altı on yedi kilo yoncamız bitti.
Bitti.
Evet, yoncamız yok.
Bu aralar zam yok. Kaba yemde.
Aynı devam.
Kesif yok. Yem yok sende.
Yok, kesif yem satmıyoruz biz. Kaba yem.
E niye girmiyorsun abi?
Kesif yeme giremiyoruz. Kaba yemimizden memnunuz.
Ee, amacımız kaba yem. Bütün müşterilerimizi kaba yeme davet ediyoruz. Kesif yemi tamamen bitirmek istiyoruz.
Nasıl olacak o?
Bizim kaba yemimizin içerisinde silaj, şeker pancarı, arpa posası, susam, kapçık bulunmaktadır.
Evet.
Ee, verdiğimiz müşterilere her zaman söylüyoruz. Biz bunu her zaman dediğimiz gibi Avrupa'da kullanılan ürün kesif yemi değil, kaba yemdir.
Evet.
Bizim Türkiye'de kullanılan yem her zaman söylendiği gibi kesif yem. Özellikle kesif yem. Ama biz bunu bitirmenin peşindeyiz. Kesif yemin bugün maliyeti belli. Ortada bir çuval yem. Yemi geç. Sadece bir çuval ezme kırk kilo iki yüz T L diyorlar.
Evet.
iki yüz T L'ye yedi çuval yem alıyorlar benden.
Evet.
Aynı, aynı şekil, aynı sistem devam edeceğim. Ben bu şekil bu malı satmaya devam edeceğim. Ee, faydaları da hemen hemen aynıdır. Hiçbir farkı yok. Benim şu e, kaba yemde müşterilerim her zaman demiştir. Kaba yem kesif yeminden her zaman daha iyidir.
Daha iyidir hayvan için.
Daha iyidir. Hayvana yarar. Yaramaz diye bir şey yok. Niye? Çünkü hayvan devamlı yayılımda. Kesif yem mi var da yayılımda? Yok.
Şimdi e, yaylım yapan insanlar için geçerli. O bazen içeride beslenen hayvanlar için arpadır mesela kuzu zamanı kuzu bitme yemidir, olmazsa olmaz bunların diye düşünüyorum.
Bunları versinler.
Bunlar mı versinler?
Bunları versinler.
Faydalı olur mu?
Faydalı olur. Kesif yemini tamamıyla bitireceğiz Allah'ın izniyle. Biz kaba yeme baş koyduk ve her yerde bunu açmayı düşünüyoruz.
İnşallah inşallah. İşletmeniz neredeydi abi?
Torbalı Merkez. İzmir Torbalı Merkez.
Torbalı Merkez. Telefon numarası vermiş miydi bize?
sıfır beş elli dört yüz otuz dokuz altmış on beş bekleriz müşterilerimizi.
Evet abi. Teşekkür, teşekkür ettim. Hayırlı işler olsun.
Daha ayrıntılı bir şekilde biz e, anlatmaya devam edeceğiz bunu.
İnşallah günün birinde işletmene geleceğim. Gerçekten çok iddialı konuşuyorsun abi.
İnşallah bekliyoruz.
Ve iddialarına inanıyorum ben gerçekten.
Evet, evet.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol, kolay gelsin.
Allah işini rast getirsin. Eyvallah abi. Selamünaleyküm abim. Hayırlı sabahlar olsun, hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Düve sende miydi abi?
Evet benim.
E, güneş vuruyor gözüne herhalde. Şöyle gelelim. Şöyle.
Lan beş lira edeceksin abi.
Hoş değil mi abi bu?
Evet.
Kaç aylık abi bu?
Valla on dört on beş aylık var.
Gebelik var mı?
Yok boş.
Boş. Ne istiyorsun abi buna?
sekiz buçuk lira diyoruz da.
sekiz bin beş yüz lira.
Evet.
Çok da besili değil yani, alıp da besiye alırsak güzel olur. Hayvan sallı.
Tabii damızlık olmak için birebir.
Kemikli hayvan. Abi teşekkür ettim. Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun abim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allahu Teala işini rast getirsin.
Amin.
Selamünaleyküm abim. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam.
Hayırlı pazarlar olsun. Keçi gezdiriyorsun abi, şöyle bakalım.
Bir tane kısır keçimiz var.
Kısır mı abi bu?
Kısır keçimiz.
Ne istiyorsun abi?
bin altı yüz lira.
bin altı yüz lira. Kaç kilo et var onda?
yirmi sekiz otuz kilo civarı.
yirmi sekiz otuz kilo civarı.
bin altı yüz lira.
Hamile mi bu? Kısır mı?
Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Hayırlı programlar.
Eyvallah. Sende ne var bu hafta abi?
Valla bugün e, bir tane koyun getirdim sadece. Başka da bir şeyim yok.
Böyle.
E, koyunumuz gebe, ağır gebe.
Şöyle bakalım abi.
Koyunumuz bayağı etli. Damızlığa on numara.
Ağır gebe abi.
Evet.
Damızda ideal. Yaş kaç bunun abi?
Bunun yaşı e, ortalama üç yaşında.
üç yaşında.
Evet.
Maşallah, hayvan ırkı neydi?
Hayvan bu Tayrova kırması.
Evet. Güzel. Gerçekten hayvan güzel. Peki abi bir hayvan getirdin. Nereden geliyorsun?
İzmir Karabağlar'dan geliyor.
Karabağlar'dan bir hayvanla mı geldin?
Yani böyle geldik. Yani hayvan mı almaya geldik normalde de.
He, nasip olursa hayvan bulursan alırsın.
Yani onu da getirdim. Yani hayvan bulursak nasibimize varsa alacağız.
Yoksa bir hayvan için gelinmez buraya.
Tabii ki illa ki.
Aynen. Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettim.
İlla ki.
Hayırlı işler olsun.
Ben teşekkür ettiğim hayırlı programlar.
Hayırlı pazarlar olsun abi.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Eyvallah abi. Abi bunun fiyatını sormadık herhalde ya.
Evet, bunun fiyat e, fiyatını sormadık. E, bunun fiyatı bin sekiz yüz lira diyoruz koyuna.
Evet.
Yaklaşık hani e, yirmi yirmi beş günü var doğum, doğumuna.
Evet.
Yani fiyatı bin sekiz yüz lira.
Azıcık pazarlık payı vardır.
Çok hafif bir pazarlık parayı var. Hani verilmiş bir, bir, bir para var.
Evet.
Ee, şu an bin altı yüz lira arkadaşlar veriyor iki üç kişi.
Evet.
Ama iyi, iyi mal iyi para abi.
Tamam, hayırlı işler olsun abi.
Sağ olun, teşekkürler.
Eyvallah. Selamünaleyküm Emre abi.
Ve aleykümselam kardeşim, Allah razı olsun.
Hayırlı işler olsun, hayırlı pazarlar olsun abi. Maşallah yine getirmişsin koçlar abi.
Hoş geldin. Bu hafta böyle oldu.
Abi sen de şeydesin değil mi abi? Işıklardasın.
Işıklarda.
E, ışıklardan gelen hep koç getiriyor abi ya, niye?
Vallahi abim bu hafta bu şekilde yaptım ya.
Bir de kaliteli bu koç getiriyorsunuz.
Evet.
Gerçekten güzel mal getiriyorsunuz. Hayvanların ırkı neydi abi?
Tayrova, sakız, sönmez, kıvırcık.
Evet. Hepsi var.
Evet.
Şu sakız.
Ortadaki büyük olan sakız.
Evet. Ne istiyorsun abi ona? Kaç yaşında?
O daha ikili.
İkili. Ne istiyorsun abi ona?
Evet. Ona üç buçuk lira istiyorum kardeşim.
Üç buçuk lira.
Evet.
Diğerleri abi kıvırcıklar.
Bak şu kıvırcık üç lira.
Evet abi. Şöyle göstereyim.
Ondan sonra bak şu iki bin iki yüz elli lira, iki bin iki yüz elli lira. Bu sönmez üç lira.
Evet abi şu.
Evet.
Üç lira mı?
Evet, Tayrova iki lira.
Güzel hayvanlar abi.
İki tane de gebe koyunum var. Biri bu.
Evet.
Meme altı koparmış. Bir tane de toklumuz var. Bunlar birer buçuk lira.
Onlara ne istiyorsun abi? Birer buçuk lira.
Evet.
Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, yüreğine sağlık.
Eyvallah abi. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.